Öncelikle Selamün Aleyküm arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstemet ya da Westfold'a gideceğiz. Şöyle ben random basayım, birine gider artık. Westfold dedi. Westfold'a gidelim. Atalım kliğimizi.
The Westfold of Rohan has great importance to the defense of Rohan. It must be protected.
Rohan'ın savunması için önemliymiş. Korunması gerekiyormuş.
We must be prepared for war.
Koruyalım.
Everyone able should stand ready to defend Rohan.
Hemen bir bonuslara bakalım. altı tane farm. Eomer'e bir level. Ya olmayacak işler değil. Şu, şunlara yine bir ölüme gönderelim biz. Map'i açarız. Yapılacak bir şey varsa yaparız.
The farm is ready.
Ben bütün lumbermill'leri öldürürüm. İndiririm. Bu bonus mu? Nasıl bir objektif lan?
Hey, it's the enemy. They're here. Fire!
Bu ne oğlum, adamlar hasar yemiyor Rohirrim'den adam. Neden?
Our forces are under attack.
Sür oğlum.
Prepare for battle. The enemy comes.
Pikeman yoksa sür. Varsa da sür. İyi para kastık. Eomer zaten yine istemsizce level atladı. Ne oluyor? Arkada bir şey mi oluyor? Gel. Farm.
Our castle is under attack.
Gel. Ya benim şeyim vardı.
Be on guard. We're under attack. Must be the enemy.
Allah Allah. Bir de böyle atarsak tamam. Yürü. Her yerden geliyorlar. Gelsinler hemen. Biz bir gezmeye başlayalım. Nerede ne var?
The enemy's encampment.
Nerede camp? Bak bir lumbermill burada var. Böyle. Parayı biraz boşa harcadık gibi ama sıkıntı yok. Hemen şu farmı cepleyelim. Devam.
The enemy holds these lands.
Buraya outpost yapmış. Nasıl yapmış acaba? Girelim.
Boş beleş bir hareket bu outpost bu arada da neyse. Ne oluyor lan? Bir bir şey oldu. Ha, altı farm muhabbeti galiba. Ne yapalım onu düşünüyorum. Rohirrim basacağız. Yapacak bir şey yok. Şuraya bir zaten biz de bir şöyle çaprazlama gidelim. İki tane Rohirrim basabiliyorum. Bir armory, bir stable. Tamam.
We're too late. They've already taken this area.
Farm'ı bir alalım. Stable atalım direkt. Arkadaşlar da bir halledersek o odun kesiyorlar orman düşmanları. Yani bu bölümleri uzatarak da yapabiliriz. Ama gerek ne kadar gerek? Biraz fazla gibi ses. Ses. Nispeten daha iyi. Hemen şunu bir
Has settled here already. That's the enemy there.
burada da lumber mill var. Hani nerede gördük lan? Bundan mı bahsediyor? Bu outpost'u sonra alacağım. Oraya da iyi, iyi level, yani rank üç falan şeyimiz var. Güzel. Tam farmlara para harcamaktan armor yapamadık. İkinciyi de basalım. Uuu, çekil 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 çekil. Oğlum siz niye oradasınız ya? Geri çekil. Vallahi bu atlılarla vurkaç yapacağız artık. Ne yapalım bunlara? Değdirme değdirme. Şöyle geri. Bir tur daha ateş et. Onu da al. İşinizi güzellikle yapmış oldunuz. Buraya da bir armory bir de well atalım. Bu şey beni rahatsız ediyor yalnız. Rohirrim Archer bir tane kalmış. Diğerini kaybettik.
Burada hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Biz kendimizi toparlayalım. Evet, şu Rohirrim Archer'ı basalım.
Men of Rohan.
Şuraya bir yere ben Rohirrim gönderdim. Nerede lan bunlar? Şuraya bir gelin.
Stay sharp.
Yerinde şeysiz olan olmak zorunda. Upgrade'siz de. Yap.
The enemy is here! Sound the alarm!
Sabahtan akşama kadar gelsinler. Hiçbir şey olmaz burada. Hasar dahi verememiş adam. Bunlar çıkamıyor. Bunların hepsinin şeyi var mı ya? Aa, şurada rank bir var. Tamam, bunların yok. Bunlara veririz. Hatta şuraya bir giriş yapın. Bu arada. Tamam. Forged Blades'i de. Yerinden geçtiler yemin ediyorum.
Riders of the mark! Right forward! Gather your weapons!
Katıl. Katılın.
Stay sharp!
Armor is ready.
Riders of the mark! Stay sharp!
Prepare for battle!
O, o, hmm.
Riders of the mark!
Be on guard! Press on!
Nerede? Lan şuraya şey gitti. Pikeman gitti.
Riders of the mark!
Keep a watchful eye!
Draw them out!
Prepare for battle!
Spears down!
We return home! Let us hunt some orcs!
The battle awaits! Strike forward!
Keep a watchful eye! Dead!
Hit the enemy! Take cover, men!
Oğlum.
Keep a watchful
Ne malmışsınız ya. Ne malmışsınız ya.
My wounds are deep! Push on! Push on! We ride!
Adam geldiği gibi kafa at öldüler ya. Bunlara bir halledin onu. Evet, bu birimin de nereden geldiği belli. Şurada belde işimizi yapalım. Bu adamlar geldiği gibi girip geberdiler ya lan.
Now is the hour!
The new upgrade is ready. Riders of the Mark! Prepare for
Allah Allah, buradan gelmiyor.
Here!
Şimdi devam edelim.
Must stand. Let us hunt some orcs.
Sabahtan akşama kadar senin olsun.
Men of Rohan. A darkness covers our land. We're too late. They've already taken us. Take out these lands safe. Set forth. Let us hunt some orcs. Let us hunt some orcs. Prepare for battle. Follow my lead.
Oo.
We must defend our country. Follow my lead. We ride. We ride. Set forth. Here! They have blocked us too long.
Oo.
Let us hunt some orcs.
Burada biraz işler karışacak hocam.
Arrows! Riders of the Mark! Now is the hour.
Vurma oğlum. Neyinize bu kadar güveniyorsunuz ya? Pikeman'ları şunlarla halledersek.
The darkness covers our land.
They will rot beneath us.
Arrows! Keep a watchful eye. Set forth!
Wipe them out!
Men of the Riddermark! Go in haste!
Punish these enemies of Rohan!
Men of the Riddermark! We ride!
Lan çok odaklandım. Şuraya şuradan bir geçin bakayım nasıl geçiyorum.
Let us hunt some orcs!
Die, foul creatures! The battle awaits!
We have attacked! Strike them down!
Ha, shield de geldi. Al hocam.
Riders of the Mark!
To Lord and land!
Punish these enemies of Rohan! Punish these enemies
Bunlar da rank iki oldu arada. Güzel.
Rohirrim!
Men of Rohan! Men of Rohan! The battle awaits!
Rohirrim! We must defend our country!
Hemen gerekeni yapalım.
Rohirrim!
Buradan geliyorlar. Buraya da birazdan gireriz ya.
Shields are ready!
Çok da önemli değil.
Gather your vanguard! Rohirrim!
Shield'sız birim yok mu lan?
Be on guard!
Ya shield veremiyoruz zaten. Güzel.
We must defend our country.
Outpost at.
Let us hunt some orcs.
Devele gidin. Burası zaten bizim çiftliğimiz. Sıkıntı yok. Tamam, sen oradan vur, ben buradan atayım anasını. yüz elli para bile değil. Şurada canları fullleyelim. O kadar gerek de yok gibi ama. Bunlar rank üç olmamış. Olsun. Buna bir sıkın desem ne kadar. Hasar bile vermiyorlar ha. Devam. Retreat diyor. Ha, geri çekilmesi anasını. Bütün objektifleri aynen. Tek, tek görev kaldı. Dümdüz adamın ağzına yürümek. Ha, warp gönderiyor. Warp gönderiyor. Anasını. Şurada canları fullleyin gidelim arkadaşlar hadi. Şuraya gelsene lan.
The battle awaits! Men of Rohan!
Riders of the March!
Be on guard! Onward!
Kaç tane lan bunlar? Bunlar birleşiyor mu birleşmiyor mu ama. Tamam. Hadi yürüyün oğlum oraya. Bir puan hiçbir işimize yaramıyor. Buradan sonra nereye giderim ya? Rohan Rohirrim'e giderim. Bu ne lan bu kadar? Warp ne alaka ki? Ha, outpost, outpost yapmış. Evet. Kazanırız burayı ya. Ha, leadership çalışıyor. Onu mu gösteriyor? Ne yapıyor onu?
Covers our land.
Attack! Attack!
The enemy is near. Men of the Riddermark! Set forth! Men of the Riddermark! Leave none standing! Purge them from these lands! Set forth!
O ne? Orada da lumber var. Adam her yere lumber, lumber atmış.
Keep a watchful eye! Prepare for battle!
Outpost'u bir alırsam.
Men of Rohan!
Rohan must stand! We must defend our country! Away!
Bunların içinden bir geç. Güzel. Map'in ortasında ne var lan?
Away!
Burada da kamp mı var acaba? Yoksa outpost mu?
A darkness covers our land.
yüzde otuz maksimum bonusa ulaşmış durumdayız zaten.
Follow my lead!
Outpost.
Riders of the Mark!
Bu Uruk bitini alınca bitiyor zaten. Yani gizli şu an sadece buna yarıyor. Bu da çöp zaten. Vur oğlum. Aslında şunu yıkmak daha mantıklı ama fark etmiyor. Ama ne oğlum bu? Burada bile lambur mili var adamın. Eomer beş oldu, altıya gidiyor zaten. Evet, Westfold'u da Westfold'a mı gittiydik lan? Nereye? Aynen, Westfold'u da bitirmiş olduk böylece.
Elves will sing his glorious death.
Buna mı kısa sürdü? Bakmadım valla. <clears throat> Yapacak bir şey yok ama. Bakalım. Misyon complete. Bu ikisini yeni çıkarmışım. yirmi dörde on sekiz. Güzel. Onun dışında Rohan'dan beri olanlardan iki tane beş. Bir tane beş level. Güzel. Güzel. Bir tane beş. Bir tane dört. Bir tane üç var. Güzel gelişme. Fark etmez bizim için. Bu ne lan? Burada gölge gibi bir şey var. Ne oluyor?
The captured hobbits are in grave danger and many miles from friends. Their only hope lies with the brave warriors of Rohan.
Eaves of Fangorn. Neyse gideriz anam. Dur şimdi ben burayı hatırlamıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.